Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz aslında çok kafa karıştırıcı bir konu. Çünkü biz hocalar, eğitmenler biraz farklı görüşlerdeyiz. Bu da çok normal. Bilgi okyanus. Birimizinki doğru, birimizinki yanlış e, felsefesinde olmayan bir hoca olduğumu biliyorsunuz. Ama şimdi kendi tecrübelerimden yola çıkarak anlatacağım konu şu. İlk kürde ne yapmalıyım? İlk kürüm ne olmalı? E, kür yaparken e, tercih edeceğim ilaçlar ne olmalı? Ve e, buna ek olarak da trenbolon konusunu anlatacağım. Trenbolon ilk kürde olur mu, olmaz mı? Biraz kafa karışıklığı var. Yani şimdi bunda zıt görüşler var. Olabilir de, de e, denebiliyor. Bunun nedeni de şu. Şöyle bir tez var. İlk kürde çok yüksek bir verim alındığı düşünülürse neden trenbolon olmasın diye e, bir tez var. E, bu teze katıldığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü çok yüksek bir toksit etkisi olan ve acemi vücutlarda e, geri dönülmez e, sıkıntılar yaratabileceğini düşündüğüm için e, ve bu steroid işinin step step gidilmesi gereken bir iş olduğunu düşündüğüm için ben bunu biraz sıcak bakmıyorum. Çünkü şöyle düşünün. Diyelim ki trenbolon yaptık ilk kürde. Çok da büyük verim aldık ve verim alacağınıza emin olun. Gerçekten verim alırsınız. Fakat adım adım gitmek varken ve bir kere kür yapmayacaksınız. Hani bunu çok bahsettim. Bir kere yapıp bırakılacak bir durum değil. E, profesyonel bir hedef varsa defalarca bunu uygulayacaksınız. E, onun için hani neden trenbolon olsun ki yani? Daha çok protein tutumunu sağlayan, kas içi su tutumunu sağlayan bir sürü ilaç var. Bunlara örnek verebilirsem e, Primobolan, onun dışında Sustanon, onun dışında testosteron enantat, boldenon. Belki çok ektomorf vücutlarda iyi bir kontrol sağlanabilirse deka bile olabilir. Ama benim tercihim, favorimi soracak olursanız boldenon benim favorim. Yani boldenondaki durum şu, geç açılan bir ilaç olmasına rağmen uzun haftalar kullanılabilip dozajları da düzgün dozajlama yapılırsa uzun haftalar on beş yirmi yirmi beş haftalara kadar kürler yapılabiliyor. Toksit etkisi çok az olduğu için bunu tercih etmenizi öneriyorum. Onun dışında benim bu kelimelerimden küre başlayın kelimesi çıkartmayın. Biz profesyonele adım atıp bu kararı kendi vermiş, ille de yapacağım deyip bu e, spor hayatına e, yıllarını vermiş, artık başka bir boyuta geçip işi profesyonelleştirmek isteyen arkadaşlar için bu videoları çekiyorum. E, benim e, amatörlerle e, ve wellness, fitness yapanlarla zaten e, işim yok. Onlara çok büyük saygı duyuyorum. Ama bizim vücut geliştirmede, fitness'ta kaçınılmaz son olan E, steroid kürlerinden bahsettiğim için bunlara değiniyorum. Çünkü ilk kür için çok sorular geliyor ve arkadaşlarım hep böyle o başlangıç aşamasında karma karışık bir e, kafayla karşılaşıyorlar. Onun için e, tekrar başa dönüyorum. Toksit etkiler e, çok düşük Boldenon'da. Trenbolon'da da şöyle, trenbolonu ek konu olarak size bahsedeyim. Hem de trenbolonun ne olduğunu anlayın. E, yaparken de trenbolonun e, ciddiyetini bilerek başlayın ileriki kürlerde. E, ondan da bahsetmiş olayım. Trenbolon neredeyse e, çok yüksek bir androjeniktir ve testosteronun beş katında fazla gücü vardır. Onun için kas yoğunluğu, definisyon, her şeyde inanılmaz yoğunlukta bir size verim verecektir. Onun için aslında yani e, her yol en azından senede bir de olsa trenbolona çıkar. Favori ilaçlardan biridir. Veteriner olarak çıkmış bir ilaçtır. Finajet olarak. Sonra trenasetat olarak devam etmiştir. Tabii türevleri var. Trenenantat, parabolon. Eczane türevlerinde trenenantat yoktur. E, tren asetat ve e, parabolon vardır. Diğer esterleri. E, bana göre hem definisyonda çok büyük verim alabilirsiniz. İşte anapolon, dianabol, testosteronla birlikte çok deli hacimler alabilirsiniz. Ve keza definisyon döneminde hiç su tutmayıp, hiç aromatize olup östrojene dönüşmediği için hiç su tutmadan e, sizin e, gelişmenizi sağlayacaktır tabii. Bu kadar avantaj sağlayınca e, trenbolon neden kullanmayayım diyeceksiniz. Onun için konumuz bizim ilk kür olduğu için lütfen şöyle, hani nasıl vücut geliştirmede başlangıç seviyesinde işte önce antrenmanları oturttuk, sonra beslenmeyi oturttuk, sosyal hayatınıza e, yerleştirdiniz. Bu da aslında bu boyut da böyle. Değişen hiçbir şey yok. Başka boyuta geçtiniz, e, artık ben kür yapacağım dediniz. Yani benim dediğim e, şimdi çok yüksek etkili olan trenbolonla başlamanızı biraz önermiyorum. Çünkü çok büyük e, psikolojik şeyleri olan bir, e, çok böyle aksi ve insanına bu çok e, nasıl anlatayım, o doğru kelimeyi size bulacağım. Trenbolonla şöyle, çoğu vücutçu arkadaşım trenbolonu çok sinirli yaptığı için kullanmayı bırakan arkadaşlarım var. Yani bu da böyle kaçınılmaz son. Ve çok ilginç bir şey var. Su ve tuz tutmadığı halde yüksek tansiyon belirtisi gösteriyor. İlacın çok yüksek androjenik olduğundan dolayı bu. Onun dışında böbrek için çok yüksek bir toksit. O zaman ne gerekiyor? Profesyonel adımı iyicene hayatına yerleştirilmiş ve bu sorumlulukları ve bu işte vücudun yaşadığı aksilikleri tolere edebilecek insanların kullanabileceğini düşünüyorum. En azından üçüncü, dördüncü ve hedef küründe. Bu bir çekim olabilir, bu plaj olabilir, yarışma olabilir. Hedef kürü olarak kullanmanız bu kadar ciddi olan bir ilacı hedef, yani artık bir fotoğraflık olduğunuz durum durumda kullanmanız gerekiyor. Vücut geliştirmedeki en büyük sıkıntı maymun iştahlılığımız. Hepimizde var. Hiçbir zaman formumuzu beğenmiyoruz. İşte bu formumu beğenmemek demek senin üç yıl verdiğin, dört yıl verdiğin natürel emekle birlikte e, ne oldu? Şimdi ben işte sıkıldım bu işten deyip e, böyle yüksek dozajlar, e, işte trenbolon gibi ilaçlarla başlamak çok mantıklı değil. Sadece trenbolon olarak da söylemiyorum. Şimdi tüm ilaçlardaki sıkıntı şu. Dozaj aç, aşımlarında toksit etkiler çok daha fazla. Anapolon bile çok e, tehlikeli maddeler sınıfına girse bile anapolonda bile şöyle bir şey var. yüz miligramı aşmadığınız sürece toksit etki çok düşük. Ha, o zaman ne düşünüyoruz? İlk küre ne yaptık? Düşük dozajlı e, ve uzun haftalı bir çizelge çizerek başlamayı düşündük. Yani mesela tabletlerde altı haftayla sınırlandırmadığımız zaman e, Dianabol, Anapolon, hatta Anapolon dört hafta, e, hatta çok güzel yöntemler var. İlk dört haftası bir, iki, üç, dördüncü hafta kullanabiliyorsunuz. Sonra dokuz ara veriyorsunuz, köprü yapıp tekrar dokuz, on, on bir, on ikinci hafta kullanabiliyorsunuz. Böyle çok kür örnekleri var. yirmi haftalık bir kürde bir döngü daha var. Yani ilacı, yani toksit etkiden en zarar, en az zarar görerek devam edebilirseniz ömür boyu olan spor hayatınıza rahatlıkla belli periyotlarla kullanabilerek ve sağlığınızı koruyarak devam edebilirsiniz. Ve e, inanın çok dikkatli yapılırsa doktor kontrolünüzde, do, kontrolünde göreceksiniz ki e, bir bakmışsınız böbrekler, işte karaciğerin bütün işte testosteron hormonum her şeyi P C T'de düzgün yaptığım zaman kontrol altında. O zaman bu mutlulukla spor hayatınıza devam edebilirsiniz. Yani steroid maddeleri ne abartıldığı kadar öcü ne de dikkate alınmayacak kadar ciddiyetsiz bir iş yani. Bu işte hani birçok arkadaşımız bize ulaşıyor. Saatlerce anlatıyorum. Hani şahit arkadaşlarım vardır. Anlatmamın nedeni işte küçücük only testo küründe bile, hatta dün yazıştık bir arkadaşımla. Yani direkt şey, kardiyovasküler sistemi etkilenmiş, soluk almakta güçlük çekiyor. Ve düşünün ki tablet steroidi bir iki hafta fazla kullanmış. O sizin küçük zannettiğiniz şey büyük bir toksit etki, küçük değil. Yani bu tip şeyler bilime hizmet eden şeyler. Onun için yani lütfen ilk kür basit, ben azalıyorum, haftalar bu olmalı falan, bütün kontrollerinizi yapın ve küre en sağlıklı halinizle girmeniz gerekiyor. Düşünsenize, karaciğer yağlanmanız var. Onun dışında bir sürü sağlık probleminiz var. E bir de bunu toksit etki ve işte hormonal bir şey soktunuz vücudunuza. Kaçınılmaz son sağlık problemidir. Onun için ilk kürümüze sağlıklı bir şekilde bütün işte bu sporun sorumluluklarını e, yerine getirmiş bir şekilde Ee, onun dışında bir uzmanla beraber hareket ederek ve bu uzman size gerçekten şöyle, yani çok araştırın. Bu işte Fikret Becan işte yarışma yapmış değil bu olay. Hani kendimden örnek vereyim. Yani bu adam böyle, yani şimdi bizim Instagram'larımız çok büyülü olabilir. İşte ben on beş yarışma yaptım, oradaki formlar falan. Oradaki formun size yararı yok. Yani bu genel bir anlatma olsun. Oradaki hocanın bu işe hakimiyetini lütfen, yani hocalar buna bozulmayacak. Yani biraz test edin. Biliyor mu, bilmiyor mu? Onun dışında bu adam ne yapmış, kimleri yetiştirmiş? Yani biraz bu konuyu neden böyle sakız gibi uzatıyorum? Şöyle düşünün. Belki de hayatınızda e, geri dönülmeyen bir yola girebilirsiniz. Yani ilk kürde ben hiç görmediğim şeyler ama ilk kürde libido problemi, ilk kürde böbrek toksitesi, karaciğerde sıkıntı. Bunlar aslında inanın yüzde, yüzdesi o kadar düşük ki bu ilk kürde yaşanacak şeylerde. Ama o kadar kötü listeler geliyor ki elime. Hani e, hoca arkadaşları suçlamıyorum. Belki de kendi başınıza yapıyorsunuz ama lütfen doğru araştırmalarda olun. Yani birazcık bilime, bu birazcık çok da legal bir durum olmadığı için araştırmalar biraz şey ama anabolist kitaplar var. E, hocalarınıza danışın. İşte başka diyebileceğim şu tecrübeli insanlara danışın. Yani karar verme sürenizi çok geniş tutun. Yani sonuçta buna karar verdiyseniz başlayacaksınız zaten. Kimse engelleyemeyecek. üç ay, beş ay, bir sene sonra başlayın. En sağlıklı durum bu. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Bunun dışında e, bizim spora giren, e, yeni giren arkadaşlarıma hepsine başarılar diliyorum. E, steroid yaparken lütfen dikkat edin. E, onun dışında diyebileceğim şey, lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like butonuna basın beğendiyseniz. Hoşça kalın.